Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakım videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan alışveriş yapacağız bakım için. Çünkü benim bakım için eşyalarım var, malzemelerim var. Fakat olmayan bazı şeyler alacağım buradan. Sonrasında AVM'ye gideceğiz. AVM'de kendimize masaj yaptıracağız. Sonra akşam olunca da eve gideceğiz. Evde yemek odamızı tekrardan dizayn ettim. Orayı bu video için özel olarak bakım odası yaptım. Böyle saunaya falan gireceğiz. Çok güzel video olacağını düşünüyorum. Ama videoya başlamadan önce gerçekten videolar için uğraşıyorum ve gerçekten eğer like atıp abone olup yorum yazarsanız çok sevinirim ve aklınızda olan çekmemi istediğiniz video içeriklerini de yorumlara yazmayı unutmayın. Çekebilecek olanları, elimden gelenleri çekerim. Her neyse, o zaman şimdi alışverişimizi yapalım ve videomuzu başlatalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Şöyle vereyim. Alışverişinizi yaptıktan sonra geri bırakırsınız. Tabii tabii. Evet arkadaşlar, şimdi maskem var. Jacuzziye falan girmeyeceğim. O yüzden şunları da almıyoruz. Bakalım. Şundan bende vardı ama bitmişti. O yüzden bundan alıyorum. Bundan alıyorum bir tane. Şundan bir tane alalım. Şunu da acaba alsam mı diye düşündüm ama almayacağım arkadaşlar. Ben biraz daha bir bakayım. Buraları birazcık hızlandırayım. Sonrasında ödeme yaparken tekrardan başlatırım videoyu. Tercih ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Buyurun poşetiniz. Rica ederim. İyi günler. Size de efendim. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Atlas doğduğundan beri kendime doğru düzgün bakım yapmaya vakit bulamadım. Bugün sizlerle birlikte bakım yapmak çok eğlenceli. Neyse, AVM'ye gidiyorum şimdi. Evet, şimdi bakım yaptıracağımız yere geldim arkadaşlar. Poşetimi buraya bırakacağım. Çok heyecanlıyım. Evet, girelim bakalım. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ben randevu ayarlatmıştım. Bakalım Umay Hanım mısınız? Evet evet, o benim. Tamamdır. Çekim yapmak yasak değil değil mi? Ben çekim yapıyorum da. Yok, yasak değil. Dilerseniz kamerayı şuraya bırakabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ben size şu bornozu vereyim. Siz bu bornozu giyin, sonra tekrardan gelin, olur mu? Şurada soyunma odamız var. Tamam, tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi masajımız başlıyor. Şimdi ben şu içeceği içeceğim. Sonrasında bana maske yapacaklar. Tabii ben eve gidince de maske yapacağım. Neyse, içelim. Tadı da çok güzel bu arada. Umay Hanım, maskenizi getirdim. Takayım mı? Tabii tabii.
Şimdi pedikürünüze de başlayacağım ama önce masaj aletimizi çalıştıralım. Oh! Arkadaşlar çok rahat bu. Ah, çok relax. Relax ne demekti? Ay, aşırı rahatladım şu an. Pediküre de başlıyorum. Aynı zamanda elinize de krem süreceğim. Aynı zamanda Umay Hanım. Arkadaşlar şimdi bana masaj falan yapıldı. Böyle krem falan sürdü hanımefendi. Pedikür falan yaptı. Şimdi ben iki tane renk seçtim. Gösterebilir miyim renkleri? Tabii tabii, buyurun. Böyle gri tonlarında, bir de böyle koyu mavi gibi. İkisi de simli. Şimdi bu ojeleri bana sürecek. Sonrasında eve geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Artık akşam da oldu. Saat böyle 8 falan. Bakın bakım için ayarladım. O da bu şekilde. Buraya mini bir sauna da yerleştirdik. Eşyaları falan buraya koydum. Bornozumu giydim. Şimdi bakıma başlayacağız arkadaşlar. Ama bakıma başlamadan önce kendime böyle bir yorgunluk kahvesi yapacağım sizinle birlikte. Bir yorgunluk kahvesi de iyi gelir diye düşünüyorum. Böyle günün yorgunluğunu atmama yardımcı olur diye düşünüyorum. Şimdi kahveler neredeydi? Bir bakalım. Kahvemi de yaptım arkadaşlar, böyle mis oldu yani, çok iyi oldu. Neyse kahvemizi buraya koyalım, içerim onu ben şimdi. Şimdi aldığımız eşyaları şöyle bir baktım arkadaşlar, inceledim. Güzel şeyler almışız. Ben şimdi kamerayı şuraya bir dakika. Kamerayı şuraya yerleştireceğim. Öncelikle bunu yüzüme süreceğim arkadaşlar. Yüzümü falan yıkadım. Evet. Bunu da elimize sürüyoruz. Şöyle bununla da yüzümüzü biraz nemlendiriyoruz. Şimdi tekrardan kendi aldığım böyle bu orkideli miydi? Avokadolu mu? Neyli bu ya? Salatalıklı mı? Bilmiyorum yani. Böyle bir yeşil bir maskemiz var. Şimdi bu maskeyi de yapacağım. Bu maskeyi yapıyorum. Hazır mısınız? Aa, <laughs> çok iyi olmadı mı ya? Yalnız ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Yüzümde de çünkü salatalıklar var. Neyse kahveyi alabilirim inşallah. Aldım. Görmüyorum şu an hiçbir şey arkadaşlar. Ben şimdi kahveyi içeceğim. Bu maskenin bir 15 dakika falan kalması lazım yüzümde. Sonra da saunaya gireceğim. Çok heyecanlı. Evet, 15 dakika doldu. Şimdi maskemi çıkarıyorum. Oh, bu arada cidden işe yaradı. Bazı maskeler bu arada belki sizin de başınıza gelmiştir. Hiçbir işe yaramıyor. Hatta böyle cılık cılık oluyorlar. Hiç sevmiyorum.
Öyle maskeler midemi bulandırıyor. Böyle hatta böyle banyodan çıkınca ay çok güzel diye maskeyi yapıyorsun. Yüzünü böyle iğrenç bir hale getiriyor. Tiksiniyorum, tekrar banyoya giriyorum. Bazen öyle zamanlar oluyor. Neyse ama bu maske öyle değildi. Şimdi saunaya gireceğim arkadaşlar. Böyle şu anda en düşük sıcaklıkta ısısı. Şimdi girelim bakalım. Zaman içerisinde bu ısıyı arttıracağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ah, çok soğuk, sıcak oldu burası, çok sıcak oldu. Yanıyorum arkadaşlar. Ben bu kadar sıcak olacağını düşünmemiştim. Sıcak olacağını tahmin etmiştim ama bu kadar sıcak olacağını hiç tahmin etmemiştim. Yanıyorum. Çıkıyorum ben, çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Oh Allah'ım, dünya varmış cidden. Ay yanıyordum arkadaşlar içeride. Az daha kalsam yanacaktım, ölecektim yani. Çok sıcakmış gerçekten. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videomuz böyle oldu. Şimdi ben bornozu çıkaracağım. Pijamamı giyeceğim. Böyle bir film izleyeceğim ve uyuyacağım. Gerçekten rahatladım. Ara sıra gerçekten herkesin böyle kendini rahatlatması, böyle bir bakım yapması falan gerekiyor. Bu arada Atlas ve Berk nerede diye soracak olursanız diye cevaplıyorum. Onlar üst kattalar. Ben banyo, bakım yapacağım için böyle beni rahat bıraktılar. Oyun falan oynuyorlar üst katta. Bu şekilde bir video oldu. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten yorumlarınızı da büyük bir zevkle okurum bu arada. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın, umişle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.